Beyler herkese selam. Bir razo kesimi yapacağız. Bildiğiniz gibi Razo'ya girmek için iki tane 100 level üstü çara ihtiyacınız var. Ben zaten zihinselim. Şamanla giriyorum Razo'ya. Yaklaşık böyle bir 20-25 dakika falan sürüyor kesmem. Belki bedensel olsam ya da hasarı daha yüksek olan bir karakter olsam belki daha kısa sürer. Ya Razo'nun güzel yanı şu. Ya bir kere solo kesilen oyundaki en kolay boss diyebilirim. İşte tek sıkıntısı 100 level iki tane çarınızın olması. Ya zaten çoğu oynayan arkadaşın şamanı var. Şamanlarla buraya girmeleri iyi oluyor. Maat taşı görevine geldim. Razo'yu kesenler bilir. Şu altın dişi çark ve maat taşı böyle en bela, en uğraştıran görevlerden birisi. Ben bu maat taşında kapının girişinden başlıyorum. Kilitleri açmaya. Hangisi doğru çıkarsa tekrar başa dönüyorum. Bir 4'te 0 yaptık. Buymuş. Bu sefer buradan gideceğim. Saat yönünde. Razo keserken toplamda böyle bir 60 hatta 50 bile olur. 50 ateş olması yeterli karakterinizde. Hasarınız da bir tık yüksekse, ki ben zihinselim. Yani ben 100 levelken de Razo'ya giriyordum. 120 oldum, hala giriyorum. Yani ara sıra ETP görevi için giriyorum aslında. Yohara'ya çıkmayacaksam. Şu eldiveni takalım, biraz daha fazla düşsün. Bizim Bagjo sunucusunda sandıklar 7.30-8 arası direkt koyduğunuz gibi gidiyor. Yani gecenin birinde de gelseniz, sabaha karşı 5'te de gelseniz Razo'ya giren birisini kesin görüyorsunuz. Hiç bitmeyen bir Razo kesicileri var bizde. Bir ara ben de öyleydim. Günde böyle 10-12 tur dönüyordum. Zaten çarın çoğu itemini Razo keserek döndüm. Oyunun ilk başlarında. Yani orta seviye bir karakterin buraya bir ay kapanıp en azından 2 tane, 3 tane itemini çok rahatlıkla sandık satarak alabileceğini düşünüyorum. Yani ben sandıkları açmıyorum. Hiç açmıyorum hem de. Adam akıllı hiçbir şey çıkmıyor. En azından para edecek hiçbir şey çıkmıyor. İşte bir alev atarsa atıyor. Ya da geçit bileti bizde çok pahalı. Ya zaten Razo'da şöyle bir sıkıntı var. Geçit bileti bizim serverda 20M, sandıklar 7M. 7.5M. Yani abi iki tane çar sokuyorsun. 20-20 40M veriyorsun geçit biletine.
Sandıkları 8 tane sandık atsa diyelim 10M karın oluyor. 2 tane karakterle girdiğinizde Razador'a. Burada en temizi geçit biletini 25 lira olarak nesneden çekeceksin. Sonrasında ya şamanını ya arkadaşını ya başka çarını burada girip rahat rahat sandığını satıp işine bakacaksın. Yani diğer türlü gerçekten çekilmez. Son 2 tane vaat taşı kaldı. Razador'un şöyle güzel bir yanı var. Abi KS atan yok. Senden başka hiç kimse yok burada. Rahat rahat görevlerini yapıp sandıklarını alıyorsun. Boss zaten çok az vuruyor. Dediğim gibi 50-60 ateşle, ki belki o kadara bile gerek yok da. Benim üstümde zaten şu anda 30 ateş var. Bir de tılsım takıyorum. Çok rahatlıkla kesiyorum. Tabi level biraz yüksek bende. Hani hasar ister istemez artıyor. Ama sizler de çarınızla birlikte çok rahat kesebilirsiniz bu boss'u. Hele ki şamanınız olursa Razo katında, Razo'nun çıktığı yerde, bir üst katta yani, canınız kutsama sayesinde daha da az gidecektir. Şu an benim ateşim bir tık düşük olduğu için 30 ateş var üzerimde. Slotlar bir tık fazla vuruyor. Ama rahatlıkla kesiyorum. Bir sıkıntı olmuyor. Şimdi maat taşını verdim. Bakalım bir sonraki görev neymiş? Metin görevi çıktı. Yani şu Razo'da en sevdiğim görev açıkçası. Metin görevi. Açıkçası en hızlı biteni o. 6 görev var dedik zaten. Bir tanesi maat taşıydı. Bir tanesi metin görevi. Burada tek yapmanız gereken şu haritada bulunan metin taşını kesmeniz.
Yaklaşık 4-5 ya da daha fazla olabilir. 6-7 ay önce Razo sandıklarına bir güncelleme geldi. Sandıklar yani bir tek alev atıyordu. Bir düzenleme yaptılar. Buradaki metinden adam akıllı hiçbir şey düşmüyordu. Sonra süs taşı vesaire bir şeyler eklediler. Yani güncelledikleri halde sandıkların içinden para eden adam akıllı bir şey çıkmıyor. Yani alev çok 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 zor çıkıyor. Bilmiyorum ya, ben genelde satıyorum. Bir ara kafayı kırıp çoğunu açtım ama inanılmaz zarar ettim. Yani Razo'dan hiç kar ettiğimi hatırlamıyorum. Ya da benim bir cenabetliğim var. Benim bu arada simyalarım full mat mitse. Ekstra bir şey yok. Bu şeytan görevinde şöyle bir trik var beyler. İlk girişte şurada bir tane pelerin basın. Hatta ben basmadım, basayım. Da vardı. Şu alevler sizin etrafınızda bir yuvarlak oluşturuyor. Olduğunuz yerde abi bu pelerin bastınız ya. Pelerin bastığınızda bu bütün slotları bir kesin. O, durun böyle. Sonrasında bu alevler zaten yuvarlak içine giriyor. Sonrasında birer skill atarak, düz vuruş yaparak nasıl isterseniz bu alevlerin hepsini toplu bir şekilde rahatlıkla kesebilirsiniz. Orta kısma hiç gitmeyin. Çünkü bu alev lordlarını sıkıştırmazsanız ölmüyorlar biliyorsunuz. O yüzden önce şu alev hayaletlerini bir temizleyin. Böyle birkaç skill atarak zaten hepsi alan skill olduğu için kılıç darbesi hariç yan yana hepsi gidiyor. Çünkü diğer türlü şöyle ortalara gelip pelerin basıp slotları sıkıştırıp kestiğinizde abi bu alevler bir dağılıyor sağa sola. Ya vakit kaybı, o yüzden söylüyorum. Seri razo kesen arkadaşlar zaten bilir bu taktiği. Sonrasında ise hiç pelerin bile burada basmanıza gerek yok. Tüm slotları alın böyle. Lordları da duvara sıkıştırarak rahatlıkla kesebilirsiniz. Lordlar sekiyor. Ben zihinsel olduğum için attan iniyorum. Bir güçlü vuruş atıyorum. Bir tane de kılıç darbesi atıp slotları duvarla kendi arama alıyorum. Şimdi zaten absorbe toplayacaktır çarı. Şu kutu da şuraya 80 yapıp koyalım. Kendi kendine bassın. Boşuna özüt harcamayalım. Ya şu Yuhara'ya girdikten sonra şu Bir tane envanterin komple oraya gitmesi gerçekten çok zorluyor bizi ya. Şimdi güncelleme gelecek. Gelen güncellemede şey olduğunu söylediler. Buranın biraz daha genişlediğini, en azından şu kemer tarafının daha büyük olduğunu ve iksir kritik dışında normal item de koyabileceğimizi söylediler. Valla ben de dört gözle bekliyorum. En azından bazı itemleri oraya atmak fayda sağlayacaktır. Bir de şuraya bir panel yapmışlar. Özellikle büyülü suralar ve Lycan karakterleri çok rahat bir şekilde kullanabilir o kısmı. Şimdi dördüncü görevi alacağım. Bakalım ne diyor. Yine bir şeytanların arasına girin. Zaten 6 görevin ikisi tüm slotları öldür görevi. Bakın az önce söylediğim taktiği şimdi uygulayacağım. Güçlü bedeni açayım. Ata çıkıyorum. Bakın girişteyim. Girişteyken bir pelerin. Şimdi şurada zaten çok fazla ileri gitmediğiniz için Alev Lord'u gelmiyor. Olduğunuz yerde basın space tuşuna. Çar bu gelen bütün karakterleri bir kessin. Burada görev kitabım vardı. O da bitmiş. Ne geldi? Tabii ki arama camı. Bir tane daha olması lazım. Alev Lord'u güzel. Şanslıyız. Bakın. Burada böyle Alev Lord'u hariç bütün slotları zaten çarınız kesiyor. Yuvarlak oluşturan bu alevleri de birkaç skill atarak ya da düz vuruşla toplu bir şekilde çok rahat kesebilirsiniz. Herhangi bir dağılma vesaire söz konusu değil. Özellikle alan skill'lerinizi kullanarak bunların hepsini çok rahat kesebilirsiniz. Sonrasında ister sağdan ister soldan slotları toparlayarak pelerinle basabilirsiniz. Hepsini üzerinize çekebilirsiniz. Bakalım sondan bir önceki görev neymiş? Altın dişli çark. Bu Maat taşından sonra o Razador'un en belalı, en böyle sıkıntılı görevi. Yani tamamen şans odaklı. İlk denemenizde de şimdi yere altın dişli çark düşüyor. İlk denemenizde de bu sütun kaybolabilir. 15. denemenizde de kaybolabilir. Bir tane diş geldi. Deniyoruz. Tabii ki sahte. Bakalım. İkinci. İkinci de sahte dedi. Üçüncü diş de düştü. Deniyoruz. Bakalım. Sahte. İki tane diş düştü ardarda. 5'te. Beşinci dişte Diş deyip deyip duruyoruz ya. Altın çarkta bu görevi de verdik. Şimdi son görev Ignatör görevi. Şimdi Ignatör'ü de kestik beyler. Bir artımızı alalım. Razokat'ını ışınladık kendimize. Arkadaş ne diyor? Senin şu pazardaki Runi'ye takas düşünür müsün? Hangi item diye soralım. Razo'yu çektim. Bir iki tane vurun yarı yolda. Yoksa geri gidiyor. Razo'yu da abi aynı alevlerde yaptığımız gibi duvara sıkıştırıyoruz. Biniyoruz ata. Yer misin yemez misin? Benim bu açık mı açık? Pot basmamıza gerek yok. Kendi basıyor. Ya zaten hasarınız yüksekse Razo'yu şu başlarda bile zehri verdiğinizde olay bitiyor. Benim şu an hasarım büyük ihtimal 5K'ydı. Dediğim gibi herhangi bir tılsım veyahut fazla vurmamı sağlayan ek bir nesneden falan bir şey çekmediğim için elementer falan taşı. Hasarım çok yüksek değil. Hatta yeşil iksirim bir tek var. Saldırı hızı veriyor. Şimdi canı bu kadar indiğinde büyük ihtimal şansa zehir yedi mi yememiş. Totosuna baktık. Totosunda zehir. Yemediği belli oluyor. Zehir yok. Ya abi bakın benim hasarım şu anda 4.5-5 arası. Siz de karakterinizle bu hasarı çok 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 rahat görebilirsiniz. Hele zaten hava kılıcıysanız, yani bedenselseniz, hasarınız yüksekse çok rahat bir şekilde bu şeyleri, bu rakamların üzerine çıkabilirsiniz. Ya iyi yanı şu, toparlamak gerekirse uğraştırmayan bir boss. İki kişi giriliyor. Dezavantajı bu. Hani bir iyi bir kötü gidelim en azından. Sandıklar çok çabuk satılıyor. Bir kötü yanı dersek bilet, giriş bileti, geçit bileti daha doğrusu. Hani serverlarda eminim sizin serverlarınızda da bir tık pahalıdır. Ama Nesne'den 25'i çektiğinizde çok çok rahat oluyor. 30 dakika soğuma süresi var. En iyi yanlarından birisi bu. Yani siz şunu kesiyorsunuz, sandıkları pazara götürüyorsunuz. Pazara koyup pazarda iki tur atana kadar diğer razo giriş hakkınız dolmuş oluyor. Bu da iyi bir şey. Bruno'ya ne veriyormuş? 5 evlatma çiftleri. 6 yedekli değişir. Eyvallah. Bu arada ölüyorduk az kalsın. Arkadaşa yazarken. Şamanın da maşallah kutsamayı geçen P yaptık. Ne var ne yok düşüyor. Kaç sandık atmış bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Full atmış. Zaten 8 ve 10 arası atıyor. Ben şimdi bunları kendi üstüme alacağım. Bu Razo'dan düşen eldiven 2 saatlik arkadaşlar. Taktığınızda bir daha çıkaramıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama görevlerde bize bir metin kes demişti ya. O metinden de 3 saatlik normal böyle büyülü ormandaki ya da diğer ormandaki gibi eldiven düşüyor. Bilginiz olsun. Yani şu an işte süre tutun. Yemek yiyin, kahve için. Sigara içecek olan varsa sigarasını içsin. İtemlerini pazara koysun. Sandıklarını. 30 dakika geçiyor zaten. Yani günde böyle bilmiyorum oyuna ne kadar süre ayırıyorsunuz. Özellikle çok fazla süre ayıramayan arkadaşlar için ilaç yani Razador. Hele bir de nesneden çekiyorsa geçit biletini şöyle ard arda pat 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 kesip 2 saatte 3 tur bile atsa Razo'da hani rahat rahat diyorum. Sandıkları da her bir sandık 70 60 M gibi bir getirisi olsa sandıkların, hadi 60 diyelim ortalaması. Sonrasında 3 kere döndüğünde 2 bana yakın bir karı oluyor. Bakalım sandıklar ne kadarmış bizde. Şu anda biraz kasabilir. Şu ismi bir umarım piyasaya düşürmemişlerdir. 7800 tek açık kolpa değil mi bakalım. Yo, 7800 çok iyi. Yani gördüğünüz 20-25 dakika sürüyor. 7800'den gidiyor. Ben genelde bir tık üstüne koyuyorum. Zaten hani şu an saat akşam 10. Sabah kalktığımda bu sandıklar zaten çok rahat bir şekilde çekilmiş oluyor. Yani 8200, 8250, 8300, 8500 bu rakamları da koyduğumda hafta sonuna kadar kesinlikle gitmiş oluyor. Gitmese bile hafta sonu kesin çekiyorlar. Yani Razo zaten dediğim gibi kesmeyi bilmeyen arkadaş yoktur. 5 element var, çift yarı 10 derece. Eyvallah. Direkt nakit satmak istiyorum. Silahı da göstereyim size. Şöyle bir Yohara için hazırladığım 10 delici 10 yarı 4 taşlı elementi biraz kötü olan bir silah.
Teşekkür ederim diyelim. Kusura bakmayın. Toparlamak gerekirse Razo kesimi kolay. Para bırakıyor. Hiç uğraştırmıyor. Ateş dizmeniz zaten çok da masraflı değil. Hele ki bende kostüm yok. Sizin bir de kostümünüz olursa ateşli iç iteminiz olmasa bile olur. Ya da bir tane artık pazarda millet neredeyse 20 M'yi 30 M'yi satıyor. 15 ateşli HP ile bir cennet bilezik vesaire alarak da ya da aynı şekilde kask alarak çok rahat bir şekilde Razo'yu kesebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.